Sevgili izleyiciler, Malatya'da Tarım Saati programıyla tekrar karşınızdayız. Her hafta farklı bir konu ve farklı bir konukla sizleri tarımla ilgili konularda güncel bilgilerle bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu haftada normal çalışmalarıyla beraber bazı projeler uygulayan ve bu projelerle yurt dışına açılan, çiftçilerini yurt dışındaki gelişmeleri birebir göstererek, oraları gezdirerek e, bu gelişimi takip etmeye çalışan bir konuğumuz var. Konuğumuz aynı zamanda meslektaşımız olan e, Kuluncak İlçe Ziraat Odası Başkanımız Hasan Yıldırım Bey. Aynı zamanda kendileri ziraat mühendisidir. Öncelikle sizler adına hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim Sayın Çiçek.
Ee, başkanım, şimdi birçok farklı çalışmalar yapıyorsunuz, birçok uygulamalar da yapıyorsunuz. Tabii buna eminim ki konuyu bilen bir ziraat mühendisi olarak da katkı koymuş olmanızın katkısı büyüktür diye düşünüyorum. Şimdi biz kısaca e, Kuluncak ilçemizi belki birçok e, seyircilerimiz, izleyicilerimiz, vatandaşımız biliyordur ama gidip görme fırsatları da olmamıştır. Kısaca Kuluncak'ı tanıtmaya kalkarsak, ağırlıklı tarımsal tarafıyla ne dersiniz bu konuyla ilgili?
Evet, Sayın Çiçek, size ve Türkiyem T V çalışanlarına Kuluncaklı çiftçilerin selamlarını getirdim.
Aleykümselam.
Kuluncak Ziraat Odası iki bin beş Mayıs ayında kuruldu. Toplam iki bin yüz seksen adet faal çiftçimiz mevcuttur. Toplam arazi miktarımız yüz altmış bin dekardır. yüz altmış bin dekarın yaklaşık olarak toplam kırk üç bin üç yüz yirmi yedi dekarını kayısı alanları oluşturmaktadır. doksan bir bin yüz otuz sekiz dekar da kuru tarım alanlarından ibarettir. Tabii burada bizim yöremizin yüksek olması, kayısıda susuz yetiştirmeye de müsait olması hasebiyle bizim bir miktarda kayısı gözüküp susuz alanlarımız da mevcuttur. Sulanmayan kayısı yetişen alanlarımız da mevcuttur. Efendim.
Evet. Şimdi burada tabii geniş bir alana sahip, çiftçi sayısı olarak da bayağı bir potansiyele sahip. İşte yüz altmış bin dekar tarım arazisinin kırk üç bin dekarı kayısı, doksan bir bin dekarı da susuz tarım yapılan arazi.
Evet.
Dolayısıyla da ilimiz için aslında farklı bir formatı olan bir yer. Yani e, kıraçta üretim yapılan bir bölgenin de Ziraat Odası Başkanlığı'nı da yapıyorsunuz. Çok ciddi anlamda da ilçe potansiyeline göre de bir çiftçi potansiyeliniz var ama e, oda olarak takip ettiğimiz kadarıyla farklı çalışmalar da içerisindesiniz. Yani sadece e, bir sivil toplum örgütüyle beraber aynı zamanda da bir proje koordinatörlüğü misyonu da üstlenmiş durumdasınız. Projeler de yürütüyorsunuz. İşte benim takip ettiğim kadarıyla e, yurt dışına çiftçilerinizi de götürdünüz. Burada geziler yaptınız zannederim bir proje kapsamında.
Evet efendim.
Şimdi bununla ilgili gerek projenin ismi, e, kaynakları nereden alındı, belki diğer ziraat odalarımıza da örnek olması adına ve oradaki görüşlerinizle ilgili çiftçilerde bir bakış açısı, bir e, alışkanlık değişikliği hissettiniz mi o gezilerden sonra?
Ee, Sayın Çiçek, e, şunu belirtmek isterim ki bizim özellikle kurum, kuru tarım yaptığımız alanlardaki kayısılarımız Eşsiz kalite ve lezzete sahiptir. Yani biz Malatya olarak bir ilçe olaraktan da kayısının alternatifini görmüyoruz. E, fakat ürünler çeşitlendirilebilir. Biz kayısıyı daha nasıl daha kaliteli üretebiliriz? Nasıl dış pazarlara daha iyi pazarlayabiliriz? Bunun kaygısı içerisindeyiz. E, bunu başarmaya çalışıyoruz. E, Malatya ile ihracatçımızla, üretenimizle, tüketenimizle bunu başaralım diyoruz. E, daha sonra e, yurt dışı gezilerimize gelecek olursak iki bin on bir yılında Nisan ayında yirmi beş çiftçimizi İtalya'da özellikle Palermo kenti olmak üzere e, Roma, Napoli, Agrigento e, gibi kentlerde e, dolaştırdık. Turizm amaçlı, daha çok tarım alanlarda İtalyan tarımını inceleme amaçlı, fakat e, bunun yanında e, gitmişken tabii turizm bölgelerinde de gezilerde bulunduk. E, buralarda e, bunun bütçesi Ulus, Ulusal Ajans'ta Leonardo Vinci Eğitim ve Gençlik Programı'nda sağlandı. E, elli bin euro bütçeli bir e, programdı. E, kabul edilen projemiz. yirmi beş çiftçimizle belirttiğim gibi gezdik. İtalyan tarımını inceledik. Bizden neleri fazla, e, neleri eksik, e, bunları inceledik, yerinde inceledik. E, ben şunu gördüm Sayın Çiçek. E, İtalya'da e, çiftçilerin teknik personele e, çok büyük bir ehemmiyet gösterdiğini fark ettim. E, bunu e, şöyle bir anekdotla anlatayım. E, iki yüz elli rakımında e, bir kayısı bahçesini gezmekteyiz. E, onlar bize sorular soruyor. Biz de o orada çiftçilere sorular sorduk. Çiftçinin birine e, dedim ki kaç ilaç atıyorsunuz e, dedim. E, bana cevap vermek istemedi. E, yanımızda bir teknik personel vardı. E, kendi e, bağlı oldukları. E, onun gözüne baktı. O işaret ettikten sonra bana e, an söyledi. Dedi ki minimum sekiz, on on ikide oluyor dedi. E, kullandığımız oluyor dedi. E, ben şunu görüyorum yani biz diyorum dört ilaçla maksimum kaliteyi yakalayabiliriz. dört ilaçla maksimum kaliteyi yakalayabiliriz. O insanlar iki yüz elli rakımda sofralık kayısı üretimi yapmaktalardı gittiğimiz çiftçiler. E, fakat e, tabii ki o insanlar teknik personele çok değer veriyor, onun gözlerine bakıyor belki. E, bizim teknik personelimiz de kendini yetiştirmelidir. Yani e, çiftçinin sorularına cevap verebilecek, çiftçiye e, yeterli olabilecek seviye gelmelidir. E, burasını da önemsiyorum. E, diğer bir taraftan e, özellikle Palermo Üniversitesi'nde e, olmak üzere bir takım yerlerde kayısıyı tanıtan e, standlar açtık.
Orada işte bir masaya benzer bir masamızın üzerine kayısının kalemlerini, kayısı, kuru kayısıdan işte efendim kayısı pestilinden tutun da kayısılı çikolatadan e, tutun çekirdeğinden her şeyi koyduk. Kendi tercüman vasıtasıyla işte özelliklerini anlatmaya çalıştık. İşte yani halkı arasında, halkımız arasında atom diye tabir edilen işte cevizli, fıstıklı, fındıklı kayısılar, o türleri koyduk. Mümkün olduğu kadar parçalayarak bir tattırmaya çalıştık insanlara. Ben şunu fark ettim orada. E, Kayısıyı tanıtamamışız biz.
Şimdi burada bir soru sormak istiyorum. Tabii e, bizde bir deyim vardır. Hani bir yere gidip gelenler derler ki e, yediklerin senin olsun da gördüklerini anlat. Bu aslında bir genel bir tabirdir. Biz de tabii haliyle yurt dışında gördüklerinizi soruyoruz. Gördüklerinizi anlatıyorsunuz. Kayısıyla ilgili konular konuşurken e, iş kayısıya geldiği için bu konu açıldı. Biz genellikle e, yurt dışındaki tüketicilerin Malatya kayısısını ne şekilde tüketiyorlar merak ediyoruz. Bu konuda çok da ciddi bir e, bir araştırma veya bir sonuca varmış değiliz. Sadece şunu biliyoruz ama kayısının satıcıları, yani ithalatçıları, bu işle ticaretle uğraşanların ne şekilde bizden aldığını biliyoruz da veya ne şekilde orada pazarladıklarını biliyoruz da tüketici bunu nasıl tüketiyor, bu konuda bir netliğimiz yok. Bu gezilerde böyle bir gözlem yapma imkanınız oldu mu? Mesela siz kuru kayısımızı fazla da tanıyan yok diyorsunuz. Malatya kayısısı tanıyan da yok diyorsunuz. Orada kayısı denince gerçekten aklarına kuru kayısı mı geliyor, yoksa böyle sofralık dediğimiz taze tüketim ve taze ürünlerden elde edilen mamül mü akla geliyor?
Biz şunu gördük Sayın Çiçek. Kesinlikle e, kuru kayısıyı tanımıyorlar. Kayısının çekirdeğini tanımıyor. Kayısının ürünlerini tanımıyorlar. Sadece marketlerde şunu izledim ben. Orada da bizim marketler gibi büyük marketler zinciri var. O marketlere girip ben özellikle kayısı ne derece tüketiliyor şeklinde bir araştırma yaptım kendimce. Çok küçük bir bölümde e, kuru kayısı, ceviz, efendim kuru erik gibi bir bölüm var, bir stand var. Çok küçük marketin yani böyle bir yarım metre karelik bir bölümünde böyle bir raflar şeklinde oluşturmuşlar. Ee, özellikle e, sebze falan satılan bölümün yakında bir yerde. Ee, onun dışında raflarda e, işlenmiş marmelat e, türünden e, kayısılara çok rastladım. Kayısının on bir çeşit ürününe rastladım İtalya'da. Özellikle raflarda e, kayısılı ekmeklere, e, ekmekleri çok tükettiklerini gördüm. E, bildiğimiz ekmeğin biraz daha büyüğü, ortasında kayısı marmelatı e, yer alıyor.
Hmm.
Bu şekilde bir tüketimlerini gördüm ve raflarda e, kayısı marmelatının e, özellikle yüz gramlık, iki yüz gramlık, en fazla belki dört yüz gramlıktı. E, paketlerinin sürekli tüketildiğini, tekrar da yerine konulduğunu e, gördüm ben.
Evet. Şimdi tabi burada onların ne şekilde tükettiği veya neye ihtiyaç duyduğu bizim pazar oluşturma açısından veya pazara sunum açısından önemlidir.
Muhakkak, muhakkak, evet.
E, şimdi biz bunu da görünce biz diyoruz biz nasıl yapabiliriz? Şurada şunu sormak istiyorum. yirmi beş tane çiftçiyle oraya geziye gittiniz.
Orada bu sizin gördüklerinizi, o standları, o beraber gittiğiniz, geziye gittiğiniz çiftçiler de gördü. Çiftçilerimiz oradan geldikten sonra o pazara yönelik böyle bir veya eski geleneksel alışkanlıklarından bir değişiklik olduğunu hissettiniz mi? Yani ben de bunu bu şekilde yapmam lazım pazara sunmam için konusunda.
Sayın Çiçek, ben daha önce şöyle bir şey de vurgulamak istiyorum. Yani özellikle stand açtığımız bir Palermo Üniversitesi vardı. Bu Palermo Üniversitesi'nde gelen insanlar hep belli bir seviyedeki yani üniversite öğrencileriydi veya oranın hocalarıydı. Ee, özellikle yani İtalyanların bir sıcakkanlı bizim Türklere, bizim insanlarımıza benzerliklerini gördük. Çok sıcakkanlı, misafirperver gördük biz o insanları. İkram edilen şeyi almak istediklerini falan. Fakat kayısı ikram etmek istediğimizde bu insanlar çekindiler. Çünkü onlar yaş olarak tüketmeye alışmışlar. Kayısıyı, kuru kayısıyı tanımamışlar.
Hmm.
Ee, bu haseple biz ön, önlerinden biz yemediğimiz sürece kayısı çekirdeğini, kuru kayısı yemekten çekindiler. Önler sıra biz yedikten sonra bir yedi, yediler, tekrar tekrar gelip aldılar. Hoşlarına gitti.
Tadını aldıktan sonra. O zaman biz buradan şunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle hoşlarına gitti. Çocukları o kadar önemsedik, o çocuklar o ambalajları aldı, ceplerine koydular o kayısı almak için.
Evet.
Ve bizim orada bir Türk vardı, Ayşe ablamız vardı, bize yardımcı oldu rehberlikten falan, dilden.
Evet.
Orada bir İtalyanla evliydi. Dedi ki ben her yıl dedi Türkiye'ye gittiğimde dedi kayısı, kuru incir falan getirin buraya dedi. Çok sevilir dedi. Burada önemli bir kuru meyve açığı var dedi. E, para kazanılır bu işte dedi. Gelin siz burada açın dedi.
Şimdi buradan şu konuya varabilir miyiz?
Şeyden, evet.
Yani kayısımız çok da tanınan ürün bazında, tüketici bazında çok da tanınan bir ürün değil.
Evet.
Biz kayısıya pazar bulabileceksek, kayısıdaki problemi çözeceksek bir şekilde direkt tüketiciye yönelik projeler geliştirmemiz lazım ve ürüne yönelmemiz lazım.
Kesinlikle. Evet. Muhakkak.
Alışılagelen satış modelimizden vazgeçmemiz gerekiyor. Şimdi ben o sorumda yani üreticilerimiz gelip e, Kuluncak'ta, kendi bahçelerde bunlar kendileri de kayısı üretiyorlardı. Belki marka anlamında çok ciddi bir üretim yoktur ama e, ya biz bunu alıştırmamız lazım, bu şekilde bir ürün yapmamız lazım konusunda e, işte iki bin birden bu tarafa bir gelişme, bir değişiklik oldu mu yoksa sadece görüp öyle bıraktılar mı? Aslında bu gezilerin çıktısı da budur. Yani yansıması bu olması lazım.
Yani şunu anladık biz her şeyden önce e, bir kuluncaklı çiftçiler olarak onların da bizim gibi e, toprakla e, uğraşıp topraktan sağladıklarını, bunun bir fabrikasının olmadığını, gıdanın ana ham maddesinin topraktan geldiğini e, anladılar ve oradan tabii birçok şeyi oradan direkt kapıp bir proje uygulayabilenler olmadı.
Olmadı.
Ama e, mantığın temellerini kavradılar e, muhakkak.
Ya bilgi görgü zaten tarımda kısa vadede sonuç değişimi mümkün değildir ama en azından kafasının bir soru işareti, ya bu böyle olsa daha iyi olur.
Odur. Odur muhakkak. Evet.
Tavsiye anlamında, alışkanlık anlamında.
Muhakkak o, o yeni daha güzel bahçe, daha güzel bahçe tesisi kurmaya teşebbüs edenler veya kuranlar oldu. Benim bildiğim kadarıyla bizim üyelerimiz arasında. Yani tabii ki çok, çok önemli ticaret yapabilecek kapasitede veya imkanlı insanlarımız yoktu. Belki yani çiftçilerimiz olarak, ama orada e, mantığı kaptılar zannediyorum ben. Yani en azından şunu ben onlara anlatmaya çalıştım. Dedim ki bu insanlar bakın iki yüz elli rakımında Hatta şöyle bir şeyi ben onlara dedim. Bak ağaçların kuzey taraflarına bakın dedim. Taşlar böyle kesekler vardı, toprakta yığıntılar. Onların kuzey tarafları olduğu gibi yemyeşil yosun da o bölgede. O, o zor şartlarda adam sekiz on on iki ilaç atarak kayısı üretmeye çalışıyor, pazara sunuyor. Ben diyorum ki bizim üreticimiz dört ana kalem ilacı kullandığı zaman hiçbir sorun yok. Tertemiz kayısını üretecektir. Ben diyorum ki yani bunu basitçe yeri gelmişken hani ilaç sezonu da yaklaşıyor. İlk sonbaharda bir bakır veya göz taşı, ilkbaharda pembe tomurcukta bakır veya göz taşı, çiçek açımı başlamadan başlarken yüzde üç beş bir çiçek ilacı, bir kılıf sıyrılırken çil ilacı. Yani bu dört kalemi atan çiftçimizin hiç problem çekeceğini ben de bir üreticiyim. Benim de geniş tarım alanlarım var. Yani şimdi bunu ben kendim uyguluyorum. Kendimden biliyorum ki bir teknik eleman ötesinde hiçbir sorun yaşamazlar bu iklimde. Yani bunu başaralım diyorum. Kaliteyi yakalayalım.
Tabii şimdi bizim araştırdığımız, yaptığımız, incelediğimiz kaynaklarda da şu var. Avrupa ülkelerinin toprakları bizimki kadar temiz değil. Mesela sadece sadece Hollanda'da e, hektar başına yetmiş beş kilogram e, pestisit kullanıyor, kimyasal kullanılıyor.
Muhakkak. Katılıyorum.
Buna karşılık Türkiye'de beş kilogram kullanılıyor. Aynen. Bu anlamda baktığımızda bizim topraklarımız çok da kirli değil. Dolayısıyla hastalıkla, zararlarla e, ve diğer dış etkenlerle e, Avrupa ülkeleri kadar da olumsuz etkinlikleri yok.